Merhaba. Bugün yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi bir Pazar. Nadir Hastalıklar Günü ve bugün de birazcık konuşmak istedim. Bizim hastalığımız da nadir hastalıklardan. Ee, önce iki buçuk milyon kişide bir görünen, e, Türkiye'de iki binli yıllara kadar, e, on hasta iken şu an sayımız maalesef ki yüzü geçti. Ki bu yüzü, e, geçti diyorum iki bin yirmi verisi. E, iki bin yirmi Mayıs'tan sonra falan, e, bilgim yok. Artık hastalık giderek çoğalıyor. E, ilaç tedavi maalesef, e, ulaşamıyoruz. İlacımız, e, aslında bulundu. E, yurt dışında kullanımda ama işte, e, ilaç firması değişti. Ülkeler, ülkeler arası, e, değişik prosedürlerden dolayı, e, bir süre, e, ilaç çekilmişti, şey olarak kullanılmıyordu. Sonrasında, e, pandemi girdi maalesef. Bu sefer pandemiden dolayı, e, sıkıntılar, yani, e, herkes gibi biz de etkilendik. E, bize normal bir, e, grip dahi yasak iken koron-, koronadan olabildiğince, e, daha hani, e, özenle korunmamız gerekiyordu. Ve biz, e, iki bin yirmi Mart'tan itibaren iki bin yirmi bir Mart'a giriyoruz. Evimize yani çok çok nadir, e, mecburiyetten, e, aldık. Hani başka misafir aldık. Onun haricinde, e, yani, e, giriş çıkış yoktu. Çünkü çok dikkatli olmamız gerekiyordu. Bilemiyoruz, bekliyoruz. Ee, pandemi sonrası ilacın, e, kullanımına başlanacağını duyduk. Hayat gittikçe zorlaşıyor. Sıkıntı artıyor. Hani, e, daha önce mesela, e, işlerimizi kendimiz olabildiğince halledebiliyorken, e, hani, e, farklı da olsa, e, zaman alsa da en azından kendimiz yapabiliyorduk. Ama maalesef, e, şu an benim kollar kilitli, bacaklar kilitli. Sıkıntı çok büyük. Tek başıma yürüyemiyorum bile.
Ağrılar cabası. İlacın bir an önce bizlere ulaştırılmasını, ilaca başlamayı çok istiyoruz. Ee, maalesef çok küçük bebekler var. Şükür ben o şekilde olmadı çocukluğum. Yani gençliğim, çocukluğum e, sıkıntılı geçmedi. Ben gezmeyi çok seviyorum. Hastalığın gelecek dönemlerinde başımıza geleceği yani en azından tahmin ediyorduk. O yüzden e, merak ettiğim, görmek istediğim çok yere gittim. E, şu an e, yataktayız, evdeyiz. Yapacak bir şey yok. Fotoğraflarla, internetten e, belki bazen bakıyoruz. Öyle zaman geçiyor. Moralimizin biraz yüksek olması gerekiyor. Stres hiç gelmiyor. E, stres başlı başına e, en etkili etmen, etken. Yaşıyoruz, şükürler olsun. Ben e, hani e, aslında diyecek çok şey var ama e, her zaman aklıma gelmiyor. Aklıma geldikçe söylüyorum. Biraz karışık oluyor. Sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.